Yani. Ben bu kask kamerasını tamamen ee, sigorta, kasko aldım. Ee, böyle görüyorsunuz. Bir tanesi gelir böyle salam diye. Buysa sadece haklı duruma çıkmak için. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Geçen e, bir yerde okudum. Ya haberler miydi? Haberlerde gördüm sanırım. Ya da sosyal medyada olabilir. Arkadaşım bir tanesi motorla yolda giderken şey yapıyor. Kaza geçiriyor. Geçmiş olsun kendisine. Ee, bir tane bayanla e, artık o onu vuruyor falan, bir şeyler oluyor. Ee, neyse ambulans geliyor, yaralamalı. Yani bu çocuk motorcu arkadaşımız yaralanıyor. Ee, ambulans geliyor tabii, polis geliyor falan. Ee, çocuk ambulanstayken e, polis tabii tutanağı hazırlamış. Ondan sonra buna diyor ki imzala diyor. Çocuk da polise güveniyor. Diyor ki ya diyor polis diyor sonuçta kaza raporunu polis hazırlıyor biliyorsunuz yaralama kazalarda. Polis diyor yaptıysa diyor doğrudur diyor. İmzalıyor. Arkadaşlar arkadaşımız haklıyken haksız duruma düşüyor. Yani artık polis ya konuyu anlamadı ya da konuyu anladı ama orada bir anlaşma oldu. Diğer bayan sürücüyle, bilmiyorum tam e, konunun içeriğini, yanlış bilgi vermek istemiyorum size. Ama sonuç olarak e, çocuk haksız duruma düşüyor haklıyken. Normalde bayanın e, kullandığı arabanın sigortası onun motorunun masrafını karşılayacakken e, onun sigortası şeyi karşılıyor. E, diğer arabanın masrafını karşılıyor. Evet, trafik abimiz. Buyur abi. Babasın. Ondan sonra durum bu yani. Yani onun için kask kamerası gerçekten gerekli. Ee, ben biraz araştırdım. Ee, çok pahalı biliyorsunuz motosiklet aksesuarları, e, elektronik cihazlar, özellikle son zamanlarda e, doların uçmasıyla e, bir devalüasyon geçirdik altın ve dolardan dolayı. Şu an gerçekten ciddi ciddi pahalandı. Ama ben ne yaptım? Ee, böyle durumlarda biraz e, anlıyorum mu diyeyim, şanslıyım mı diyeyim bilmiyorum. Ee, ben ikinci elden e, Letgo'dan e, Decathlon'un dört K E dokuz diye bir şu anki çektiğim e, kamerasını aldım. E, kullanıyorum Allah'a şükür. Bak arkadaşa bak ya. Yani bu ne aceledir kardeşim ya. Ben buradan geçmem abi. Neyse e, bu öyle aldım. E, Allah şükür bir sorun da yaşamadık. Sıkıntı normalde ikinci elde elektronik biraz risklidir. E, çok bir şey olmadı. E, sıkıntı yaşamadım yani. Hala kullanıyorum. Şu anda da ondan çekiyorum. Gayet görüntüsü falan güzel. Sesi de işte öyle alıyor. Normal bir kabın içinde daha az alması lazım ama alıyor, biraz da bağırarak konuşuyoruz falan, bir şekilde işimizi hallediyoruz. Ee, durum bu yani arkadaşlar.
Yani hiçbir zaman bakın önümüzdeki motor çok acele etti. Ee, adam şerit değiştirirken tam adam da salak, sinyal vermiyor ama yani riskli hareketlere gerek yok arkadaşlar. Yani Allah korusun orada o hareket belki ona beş saniye kazandırdı. Konuşmayı kısaca kesiyorum. Sağ olasın babam. Ee, ne diyordum? beş saniye kazandırdı ama geçemeseydi belki beş yıl, on yıl ya da ömrü boyunca tekerlekli sandalyede kalacak. Yani böyle şeylere gerek yok arkadaşlar. Ne gerek var? üç saniye, beş saniye sollamışsın, acele etmişsin, sağlamışsın. Ne gerek var ya? Gerek yok yani. beş dakika geç git abi. Sorun yok. Ama yapmayın yani. Yazık günah arkadaşlar. Herkesin bir sorumluluğu var. Şu an zaten borçsuz olan insan yok. Herkesin borcu var, bir sorumluluğu var. Bak yükümlü olduğu insanlar var. Yani düşsen Allah korusun bir ay iki ay çalışmasan üç yıl belki beş yıl geriye gideceksin. Belki de toparlayamayacaksın. Yani borçsuzum diyen adamın cebinde beş tane kredi kartı var abi. Herkes borçlu. Dayıcım vermeseydim be. Müptezel ya. İlk önce kafayı çıkartıp sonra sinyal verenlerden arkadaşımız. Oluyor, her çeşit insan çıkıyor. Sinirlenmemiz lazım. Ee, ama ben de sinirleniyorum bazen. Çünkü yani bazen küfür de edebiliyorum arkadaşlar bu arada. Eğer böyle bir şeye karşı tanık olursanız şimdiden herkesten özür diliyorum. Ee, normalde iyi hoş bir şey değil ama e, işte insanın hayatına e, birisi şey yapınca, hayatına kastedince insan tabii sinirlenebiliyor. Ee, adam şerit değiştiriyor. Ee, sinyal vermiyor. Telefon elinde, telefona bakıyor. Yani aynaya da bakmıyor anlayacağınız. Yani böyle insanlar var. Yani tabii ister istemez böylelerini görünce e, benim hayatımı kastediyor. E, ben de ne yapıyorum? Küfür ediyorum. Kornayı da basıyorum. Uzunla da yere yıkıyorum. Ne geliyorsa elimden yapıyorum. Çünkü olmaz. Yani e, onun için böyle şeylerle karşılaşırsanız şimdiden sizden de özür diliyorum. Hani e, şu an konuşmalı videolarda biraz dikkat ediyorum bu konuya. Küfür etmiyorum, etmemeye çalışıyorum. E, ama hani belki e, şey yaparsak, e, hani uzun süre video yüklemeye devam edersem izlemeniz için bu şeylerle karşılaşabilirsiniz. E, şimdiden sizden özür diliyorum.
İstem dışı küfür etmemden dolayı. Neyse, e, yolumuza bakalım. Bu en sevmediğim yola girdik. Bu yolda emniyet şeridi yok. Bakın arkadaşlar, emniyet şeridi yoksa nasıl gideriz? Oraya geldik. Princess Otel'e kadar burada emniyet şeridi çok dar. Giremiyoruz. İşte bu önümüzdeki vatandaş gibi. Ya biz buradan çıkalım ya. Sağlar, sollar. Birbirlerini. Sollar. Yani emniyet şeridi yoksa böyle gideriz arkadaşlar. Söyleyeyim ne kadar zor olacağını. Onun için emniyet şeritlerinize sahip çıkın. Yani ben şöyle, aha. Yani bunu tam diyecektim size. O olayla karşılaştım. Şimdi arkadaşlar emniyet şeridine ya da en sağlara girerken aynanıza mutlaka bakın. Olmadı durun. Biraz önce ben mesela bakmadım ya da geç baktım. Ee, arkadaş durmasaydı e, bana vurabilecek, vurabiliyordu yani. O haddeye geldik. Ee, özellikle dikkat edelim. Buna uygulama olarak bir de anlatacağım size. Şu an yolumuza bakalım. Bakın böyle durumlarda bir de mesela arabaların arasından çok geçerken e, hem eliniz kornada olsun, elinizi kornadan çekmeyin. Yani basın olarak çekmeyin demiyorum. Eliniz kornada olsun, basmayın. E, ama her an basabilecekmiş gibi bir şeyde olun. Şimdi ha bundan bahsediyorum. Bakın arkadaşlar. Aynaya bakmadan kendinize el sağ atmayın. Ee, bir ikincisi mesela böyle çok arabaların içinden geçerken kornaya, eliniz kornada olsun basmayın dedim ya. Uzunlarınızı yakın arkadaşlar. Yani öndeki arabanın gözünü alıyormuş. İşte rahatsız oluyormuş falan filan. O topa girmeyin, hiçbir şey sizin e, sağlığınız sizin benim sağlığımdan önemli değil. Uzunlarınızı yakın, öyle gidin. Çünkü bazı güdükler görmüyorlar. E, bazıları görüyorlar, yol vermiyorlar. Uzunu yakın arkadaşlar. E, şey olsun. Bu arkadaş sinyal vermeden sağa geçme şeyi yüksek bir arkadaş. Bakın mesela sola gireceğim değil mi? Sinyalimi verdim. Uzunumu yaktım. Uzunu neden yaktım? Hem ee, gireceğim şeritteki adam birden kendini sağa atmasın, beni görsün diye. Bir de şeride girdiğim an ki önümdeki araç bana yol versin diye. Ve şeride girdikten sonra, yani bölünmüş yoldan hemen uzunumu kapattım ilk önce. Sonra da sinyalimi kapattım. Ee, bunu size uygulama olarak bir kere daha göstereceğim. Şimdi şu Princess Otel'e yaklaştık. Güzel. Şeridimiz, e, şeridimiz var bu saatten sonra. Bu saatten sonra daha rahat olacağız.
Yani emniyet şeridi gerçekten çok önemli arkadaşlar motor için. Aha buradan sonra emniyet şeridimiz var. Yani gerçekten emniyet şeridi olmasa aha böyle gideceğiz hep. Yani milletin artık aynalarını toplaya toplaya. Bakın artık dar da olsa bir emniyet şeridimiz var. Ee, durum bu. İnşallah size yardımcı olmuşumdur. Sürüşle alakalı. Bildiklerimi anlatıyorum. Aklıma gelenler en azından. Bakın. Ee, kaç sefer kornaya bastım siz. Yani a, kamyonun arkasından yanına girdiğim an iki sefer, ön tekerine geldi mi bir sefer. Yani üç sefer normalde kornaya basıyorum. Bu sefer geçtiğinde dört oldu ama normalde üç sefer basıyorum. Bakın burada arkadaşlar işte bak emniyete giriyorum. Bak bakıyorum. Gerekirse durdum. Sağdan motor geliyor mu? Biraz önce e, arkadaş duramasaydı bana vuracaktı. Çünkü geç baktım. Yani şeride girdikten sonra baktım aslında. Hata yaptım. Olabiliyor. İnsanlar hata yapabiliyor ama önemli olan başkalarının